Gabriel Sara'nın performansının çok abartıldığını düşünüyorum. İyi oyuncu. Topsuz oyunu iyi oynuyor. Ama ben yirmi milyon euro edeceğim. Kim verecek? Gabriel Sara'ya kırk milyon birim verecek.
Çok mümkün gözükmüyor. Özellikle Brezilya milli takım forması sırtına geçirmediği sürece bu bonservis bedelleri kolay değil.
Türkiye'de oynarken Alex Brezilya milli takım formasını sırtına geçirmedi. Türkiye'ye geldikten sonra. Gelmeden giydi o formayı. Geldikten sonra Alex giymedi ya. Kolay mı ya?
Fenerbahçe'deki ikamesi peki Fred'in. E, Fred'in de bu sezon bir düşüşte performansı var. O ikisini kıyaslarsan peki?
Ben bir defa Fred'le Gabriel Sara'yı asla kıyaslamam. Bana göre Fred çok daha iyi oyuncu. Çok daha iyi oyuncu. Bunu Fenerbahçe'de oynadığı için söylemiyorum. Gabriel Sara gelecek vaat ediyor. Şu anda öyle. Ama on dokuz milyon euro ne olacak bu? otuz dokuz milyon euro mu olacak? elli milyon euro mu olacak? Bana çok inandırıcı gelmiyor. Ama Fred'in bir beş yıllık Manchester United deneyimi var. Ha şunu diyemem. Gabriel Sara buradan Crystal Palace'a gidemez diyemem. Everton'a gidemez diyemem. Fulham'a gidemez diyemem. Ama Gabriel Sara asla İngiltere'de bir altı büyüğe gidemeyecek.
Evet. Fred'e baktığımız zaman evet.
Ama Fred orada beş yıl oynadı.